Evet arkadaşım, bugün trigonometrik fonksiyonlardan kosinüs fonksiyonu ile tanışacağız. Şimdi kosinüs fonksiyonu şu şekilde söyleniyor. Birim çember üzerinde bir P noktası aldığın zaman bu P noktasının apsisine alfa açısının kosinüsü denir ve cos alfa ile gösterilir. Yani şuradaki uzunluğa biz kosinüs alfa diyoruz. O yüzden biz x, y yani koordinat sistemindeki x eksenine kosinüs ekseni şeklinde söyleriz. Burada bilmen gereken sorularda en çok kullanacağın şey de şudur. Kosinüs alfa eksi 1 ile 1 arasında değerler alır. Kosinüsün 0, 90, 180, 270 ve 360 derecelik değerleri ise kosinüs 0 1'dir. Kosinüs 90 0, kosinüs 180 eksi 1, 2, kosinüs 270 0, kosinüs 360 1 şeklindedir. Kısaca şöyle söyleyelim. Birim çember üzerinde burası 0 derece, burası 90 derece, 180 derece, 270 derece ve burası da tekrar 360 derece şeklinde olur. Mesela 90 derecenin olduğu nokta 0'a 1'dir. X'i 0 olduğu için kosinüs 90 0'dır. Yani o kuralları tek tek ezberlemene gerek yok. Şimdi örneğimize devam edersek kosinüs pi bölü 2 artı kosinüs 3 pi bölü 2 artı kosinüs ifadesi değeri kaçtır diyor. Şimdi kosinüs pi bölü 2 90. Kosinüs 90 artı kosinüs 270 artı kosinüs 0 sorulmuş. Kosinüs 90 arkadaşım 90 derecelik açıya gidip onu ezberleyeceksin. Kosinüs 90 0'dır. Kosinüs 270 o da 0'dır. Kosinüs 0 ise 1'dir. O halde bizden istenen bu sorunun cevabı topladığın zaman 1 elde edilir. Diğer örneğimize geldiğimiz zaman şimdi A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri ve onların toplamı nedir diye sormuş. Bu tip sorularda şöyle yapıyoruz arkadaşım. Kosinüs x eksi 1 ile 1 aralığında değer alır. Bize 2 eklemiş. Her tarafa 2 eklersek artı 2 artı 2 artı 2 yaparsak cos x artı 2 hangi aralığa düşüyor? 1 ile 3 aralığına düşüyor. Bu cos x artı 2 dediğin a zaten. Demek ki bizim a sayımız 1 ile 3 arasında değerler alır. Eşitliklerden dolayı a gördüğüm yere ben 1 yazabilirim, 2 yazabilirim, 3 yazabilirim. Bana a'nın alabileceği değerler toplamını sorduğu için sorumuzun cevabı 6 elde edilir.
Son sorumuzda da yine aynı mantık. İçerideki x eksi 30'lar hiç önemli değil arkadaşım. Mantığımız şu. Cos x hangi aralıkta değer alır? Eksi 1, 1. Kosinüs x eksi 30 da eksi 1 ile 1 aralığında değer alır. Yani içinde ne yazıp ne yazma çok önemli değil. 2 cos x eksi 30 demiş. O zaman her tarafı önce bir 2 ile çarpalım. 2 ile çarptım. 2 cos x eksi 30 2 ile eksi 2 arasında oldu. Her taraftan bir de eksi 3 demiş. Her taraftan da 3 çıkartacağız. Her taraftan 3 çıkarttık. Eksi 5. 2 cos x eksi 30 eksi 3. Bu taraftan da eksi 1 kaldı. Şu gördüğümüz ifade zaten kime eşit? Bu bize zaten a. Demek ki bizim a değerimiz hangi aralığa düşüyormuş? Eksi 1 ile eksi 5 aralığına düşüyor. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 ve eksi 1 olmak üzere 5 tane farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Bu tip sorularda arkadaşım kosinüsle ilgili işte kaç değeri vardır, hangi aralıktadır, en büyüğü en küçüğü sorularında hep mantığımız bu. Kosinüs eksi 1 ile 1 aralığında dahil olacak şekilde değerler alır.